Mesnevi Zeylül Hubab 46 nihayetsiz kurbu nihayetsiz bu'd ile cem edip zerreler ile şemsler arasında uhuvveti tesis etmiştir. Allah her şeye nihayetsiz yakındır. Yani onun yakınlığına bir sınır çizmek mümkün değildir. Her şeyin her şeyini o yaratmıştır ve idare etmektedir. Ve hiçbir şey onun kemalini hakkıyla idrak edemez. Onun zatının mahiyetini bilemez. Bu cihetle de her şey ondan nihayetsiz uzaktır. Allah'ın her şeye yakın olması cihetiyle zerrelerle güneşler arasında bir kardeşlik tahakkuk eder. Yani bir zerre diyebilir ki Allah bana sonsuz yakındır. Aynı şeyi güneş de söyler. Böylece ikisi arasında bir nevi kardeşlik meydana gelmiş olur. İkinci bir kardeşlik bağı da her ikisinin de Allah'ın zatını bilmekten aynı derecede uzak olmalarıdır. Allah'ın her şeye yakın olması cihetiyle zerrelerle güneşler arasında bir kardeşlik tahakkuk eder. Yani bir zerre diyebilir ki Allah bana sonsuz yakındır. Aynı şeyi güneş de söyler. Böylece ikisi arasında bir nevi kardeşlik meydana gelir. İkinci bir kardeşlik bağı da her ikisinin de Allah'ın zatını bilmekten aynı derecede uzak olmalarıdır.